Merhaba arkadaşlar. Altıncı konu üstün. Bu işaret harfin üstüne konur. Kalın harfleri A, ince harfleri E sesiyle okutur. D, R, K, D, R, K, D, R, C, D, R, C, V, R, D, V, R, D, V, Z, N, V, Z, N, V, Z, R, V, Z, R, R, Z, K, R, Z, K, Z, H, B, Z, H, B, V, C, B, V, C, B, V, C, D, V, C, D, V, L, D, V, L, D, C, L, D, C, L, D. Bakın arkadaşlar, şu lam eliftir. K, Z, B, K, Z, B, C, Z, B, C, Z, B, C, Z, R, C, Z, R, T, R, K, T, R, K, N, Z, L, N, Z, L. Keskin Z ile peltek Z'yi ayırmanın en kolay yolu şöyle hayali bir çizgi çekersek, peltek Z çizginin üzerinde kalırken keskin Z'nin bir kısmı çizginin altındadır. K, S, R, K, S, R, K, S, B, K, S, B, K, T, B, K, T, B, C, L, B, C, L, B, V, S, B, V, S, B, R, Z, K, R, Z, K, S, D, K, S, D, K, F, R, K, F, R, K, S, D, R, S, D, R, K, D, R, K, D, R, D, H, L, D, H, L, H, L, D, H, L, D. Bakın H'nın kuyruğu düşmüş arkadaşlar. Çünkü bir sonraki harf ile birleşmiş. Lam da aynı şekilde bir sonraki harf ile birleşmiş. Ra bir sonraki harf ile birleşmemiş. Ra, Sa, D, Ra, Sa, D. H, Sa, D, H, Sa, D. K, T, L, K, T, L. H, L, K, H, L, K. V, K, B, V, K, B. N, S, R, N, S, R. H, B, R, H, B, R. S, B, R, S, B, R. Arkadaşlar düşüncelerinizi yorumlardan bana ulaştırabilirsiniz. Ayrıca destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.